Merhabalar efendim. Ben Miray Çınar. Sanki kimse bilmiyormuş gibi. Ee, neyse. Bugün birkaç konu konuşacağız. Dışarıya çıkacağım. Annemle işimiz var. Onun için hazırlanacağız. Onun yanında da birazcık sohbet edeceğiz. Çünkü neden olmasın. Evet. Birinci konumuza başlayalım. <clears throat> Birinci konumuz. Ee, bu yıl sonuna kadar iki yüz olmazsam YouTube'u bırakıyorum konusu. Arkadaşlar ben yay burcuyum ve yükselenim oğlak. Ben kafama koyduğum her şeyi yaparım. Evet. Öyle bir huyum vardır. Yani ben size bir şey söylüyorsam gerçekten onu yaparım. Kimseyi de gözüm görmez genellikle. Uuu. Evet yani. Yaparım dediysem yaparım onu. Yani ne yapıyoruz? Beni iki yüz yapıyoruz. iki yüz yapmazsak beni kaybediyorsunuz. Yap, ya, yapacak bir şey yok. Hayat müşterek arkadaşlar. Sadece siz istiyorsunuz diye ben tutmayan bir video paylaşmak istemiyorum. Bak, bak kaç aydır şu olayı yapıyorum YouTube'da. Daha geçen anca bir tane videom tuttu. Ee, on bin izlendi. <laughs> Evet, on bin izlendi ve, e, seksen abo-, seksen like'lı. Yani beni mutlu etti açıkçası. Ama bir yandan da üzdü çünkü kaç senedir, ay kaç sene de ya, <laughs> kaç aydır bunu yapıyorum ve anca şimdi tuttu. Ve bir tanesi tuttu yani. Diğerleri çok tutmuyor genellikle. Ve ben tutmayan bir şey yapmak istemiyorum artık. Öyle. Ben yay burcuyum. Çok çabuk sıkılırım her şeyden. Yani demek istediğim, sırf siz istiyorsunuz diye YouTube'a devam edemem. Bir yandan da emeğimin karşılığını almam lazım. Öyle değil mi? Yani ne yapıyoruz? Beni iki yüz yapıyoruz. Yani yapamadık mı? Ay, yıl sonuna kadar. Yapacak bir şey yok. Beni kaybettiniz. Yapabileceğim bir şey yok benimle. Neyse, ikinci konumuz linç. Abi linçleyenlerin kafasını anlamıyorum. Çok çirkinsin. Emin ol senden daha çirkin olamam. Yani yatakta yatmışsın. O çirkin yağlı saçlarınla beni eleştiriyorsun. Ve bu güzelliğimi eleştiriyorsun. Ondan sonra çok çirkinsin. Sen nesin? Ben çirkinsem sen Shrek'sin o zaman. <laughs> Konuşamıyorum da. Ben bir severim. <laughs> Neyse, kimseye sövmeyeceğiz.
Bu arada arkadaşlar benim e, yazın bir tane şeyim vardı. Beni linç etmek için kanal açmıştı biri. <laughs> Yani bu kadar cringe olamazsın yani. Yani bu kadar az aboneli bir insana linç etmek için gidip de kanal açtıysam, bu kadar kudurttuysam maşallah bana yani. Annem gelecek birazdan. Hadi Miray çıkıyoruz. Anne. Daha hazırlanmadım. <laughs> Bak hazır değilim. Tamam. Yani linçleyenleri anlamıyorum. Hani sen benden daha güzelsen sen de kanal aç. Sen de o cesaret olsun. Sen de suratını paylaş. Sabır ya. Sabır. Sabır, sabır. Ağa taştı sabır. <laughs> Dediğim gibi. Bu arada bu concealer'ın rengi bana oldu. Dün alışveriş vlogunda almıştım ya. Rengi bana oldu. Çok da beğendim. Biraz pudra sürmenize gerek yok çünkü çizgilere dolmuyor. I love it. Çünkü pudra sevmem. Çok bir makyaj yapmayacağım. Bir tane allık. Bir de maskara. Bir de küçük bir ruj. Bu kadar. <laughs> Ben bir konu bulayım. Dur şimdi. Yani bir de şey var. Ya video istiyorsanız ya paylaşıyorum. Ama sırf sizin için de paylaşamam ki yani. Orada bir sürü insan bakıyor bana. Sırf sen bir konu istiyorsun diye ben insanlara kendimi rezil edemem. <laughs> Ne bileyim yani. İstemediğim bir konuyu sen istiyorsun. Bak bir de vicdan azabı çekiyorum onu yapmadığım zaman. Yemin ederim size ya. <sighs> Çok kötü bir şey. Ya bu da dağılmıyor. Konu da bulamıyorum ha. <laughs> Konuşacağım konular bu kadar herhalde. Dediğim gibi beni iki yüz yapın. Yapmazsanız YouTube'u bırakacağım. Gerçekten bakın. Anneme sorun isterseniz. Ben bu zamana kadar dediğim her şeyi yaptım. Burnumun dikine giden bir insanım. O huyumu bilmezsiniz. Biri de diyor oradan bizi bırakamazsın. Öyle bir bırakırım ki. Ben istediğim zaman her şeyi yaparım. Her ne kadar sizi çok sevsem de bırakırım. Hiçbir şey yok. Bu aralarda şu huyum var. Makyaj yaparken ben ısırıyorum. Çıkmam lazım ya. <laughs> Get ready with me. Dünkü vlogu beğendiniz mi? Birazcık kısa oldu. Bir de sürekli aşağıdan tutmuşum. Gıdım sürekli çıktı ama. Olsun. Beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Bu aralarda şey oluyor. Videoların yorumları kapatılıyor. Geri açamıyorum. Eğer bir videoma yorum yapmak istiyorsanız son shorts videoma gelip yorumunuzu yapabilirsiniz.
Çünkü dün paylaştığım video hiç tutmadı. Hiç beğenilmedi. Bu aralarda zaten kimse... Bir şey diyeceğim. Ben ilk kanal açtığımda böyle Aslin diye biri vardı. Hatırlıyor musunuz? Aslin benim yakın arkadaşım. İlk kanal, yok ilk sanal arkadaşlarımdan biriydi. Şu an yok oldu. Yani yok. Bütün kanalların hep video paylaşıyor. Allah korusun bir şey oldu galiba kıza. <sighs> Korkuyorum kendisi için. Yani yok şu an. Bir de ilk başta videolarıma daha çok yorum geliyordu. Şimdi altı kişi falan yorum yapıyor sadece. Konuşacak konu bulamıyorum. Ama bunu da kirpimi kıvırınca güzel yaş geliyor. Bu arada benim en büyük travmam ne biliyor musunuz? Bunu yaparken kirpiğinin kopması. Abi görüyorum her yerde. Çok korkunç bir şey değil mi? Dur. Sprey sıkalım. Bütün gün kalsın suratımızda. Allah belanı. Islakmışız. Neyse, konular buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen dediğim her şeyi ciddiye alın. Çünkü ben ne dersem yaparım. Sizi seviyorum. Bay bay. Bu arada rimelim bu. Bunu çok severim. Severim. Bu aralarda Karadeniz şivesi yapmaya başladım. Abi dün kendi kendime konuşuyorum ya, tamam yatakta. Karadeniz şivesi yapmaya başladım bir anda. Hani düzeltmeye çalışıyorum, hala Karadeniz şivesi yapıyorum. Yani çok saçma bir şey dedim. Neyse. Bunu kullanıyorum. I love it. Siz de alın. Aldırın. Uygun fiyatlı en güzel maskara budur. Sizi öpüyorum. Bay bay. <laughs> Bunu da arkasına eklerim. G T yapmak isteyenler. Abi aşırı saçma bir şey. Mesela benim mis gibi kanalım var, tamam mı? Sen bana geliyorsun G T yapalım mı? Abi ben senin o pis kanalına neden şey yapayım, abone olayım? Sen bulmuşsun mis gibi kanalı. Zaten abone olmak istiyorsun. Karşılığında da benim seni takip etmeni, benim seni takip etmemi istiyorsun. Aşırı saçma bir şey. Bu arada bu videoyu da dışarıda editleyeceğim. Ne olur değerimi bilin artık. Sıkıldım. <sighs> Bak iki yüz olmak istiyorum diyorum. Bak on beş abone falan var zaten iki yüz olmama hala. iki yüzün derdindeyim ben. Daha da çok isteyebilirdim yani. Öyle. Bay bay.